Bulgaristan Milli Tarih Müzesi'nde şu anda Bulgar tarihinin, Balkan tarihinin çok önemli bir anını e, tasvir eden e, bir harita ve onun ta, e, açıklamasının olduğu kısımdayız. Burası Osmanlı-Rus Savaşı, bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nı anlatan kısım. Burada Bulgaristan ilk kez e, Osmanlı'dan ayrılmış oluyor. Fakat sınırlar oluşturulurken e, Rusya'nın Osmanlı'ya imzalattığı, dayattığı San Stefano, Ayastefanos Anlaşması. Ön anlaşma diye geçiyor bu. Preliminary Peace Treaty. E, bu anlaşmaya göre Bulgaristan, şimdiki Bulgaristan toprakları da dahil, e, mesela Doğu Trakya kısmında işte Lüleburgaz'a kadar uzanan e, yerler. Batı'da ise şimdiki Yunanistan'a ait olan Seres, e, şimdiki Makedonya, Kuzey Makedonya Cumhuriyeti'nin merkezi olan Üsküp, e, Ohrid e, gibi işte bir takım bölgeleri de içeren, e, bu kırmızı çizgi içinde yer alan e, Ayastefanos Bulgaristan diye de adlandırılır. Bu bir sınır çiziliyor. Daha sonra bu sınırlar Berlin Anlaşması ile aynı sene imzalanan Berlin Anlaşması ile bunlar revize ediliyor ve Bulgaristan e, sınırları daraltılıyor. Bunun üzerine Bulgaristan e, hükümeti daha sonraki dönemlerde bu sınırları tekrar gerçekleştirebilmek için işte Balkan Savaşları döneminde bunun bir denemesini yapıyor. Tabi istediğini alamıyor. E, Birinci Dünya Savaşı'nda tekrar bir deneme var. İkinci Dünya Savaşı'nda da tekrar bir deneme var. Dolayısıyla yani bu Balkanların işte istikrarsızlaşmasında veya yaşanan bir takım çatışmalarda bu Ayastefanos Anlaşması'nın çizmiş olduğu Büyük Bulgaristan e, sınırları çok önemli bir rol oynuyor.